Kurumları. Yani ben buraya gelirken bir örnekle geldim. Sokaktayım. İnsanlarla hepimiz haşır neşiriz ama birileri Türkiye'yi ve Türk toplumunu toz pembe bir hayat içerisinde yaşatmaya çalışıyor. Yani Türkiye'nin esasında gerçeği hepinize biraz sonra vereceğim. Çikolatalı gofret. Niçin biliyor musunuz? Şu çikolatalı gofreti markette alamayan çocuklar var. Anneleriyle kavga, markası kapalı.
Markasını kapattık zaten.
Markasını ben gelirken kapattım.
Markası yok.
Alamayan anneler, babalar çocuklarıyla marketlerde kavga ediyor. Bakın bu çikolatalı gofreti bugün buraya gelirken 3 farklı, hem 3 harfli marketlerden hem de farklı sokak marketlerinden aldım. Birisi 6,75 liraya satıyor Yunus Emre Bey bunu. Birisi 7,75 liraya satıyor. Birisi 9 liraya satıyor. Gelirken bir bakkala daha sordum, ona almadım. 10 lira dedi. Şimdi bunu denetleyecek olan kim bu ülkede? Tabii ki ülkenin Ankara merkezindeki Ticaret Bakanlığı. Bunu dış güçler yapmıyor Türkiye'ye, doğru mu?
Evet.
Yani bu nasıl 6,75'e satılıyor, nasıl 7,75'e satılıyor, nasıl 9'a satılıyor, nasıl 10'a satılıyor? Şimdi bakıyorsunuz gıda enflasyonu almış başını gidiyor.
Böylelikle ekonomiye geçmiş olalım.
Bakın tabii ekonomiye geçelim buradan.
Buyurunuz. Böyle.
Yani ben bir örnekte daha gelmek istiyorum. Biraz program çünkü sizin... Bakın. Siyah üzüm.
Allah Allah.
Siyah üzüm.
Efendim neler getirdiniz ya bize?
Bakın siyah üzüm.
Evet.
Ben bunu 35 liraya Bağcılar'da bir markette aldım. 305 lira başka bir markette 60 liraya satılıyordu bu. Bunu dış güçler mi bu ülkeye zorladı da ve yaptırdı? Bunu denetleyecek, kontrol edecek mekanizma Adalet ve Kalkınma Partisi. Yani ülkeyi yöneten siyasi iktidar. Yani bugünkü Cumhurbaşkanlığı sistemi. Bakın şimdi 50 romörk domatesi satamıyor Balıkesir'de.
Buyurun, koyunuz.
Balıkesir'de çiftçi. Bu domates, salkım domatesi bugün 20 liraya alıyorsunuz Bağcılar'da. Yukarı caddeye çakıyorsunuz. 3 harfli markette 50 liraya satılıyor. Şimdi ben size söylüyorum, Kasım ayında bunu tekrar 60-70 liraya yiyecek bu toplum.
Daha fazla belki.
Bu esnada kiralarda siz ne yapıyorsunuz? Serbest piyasa diyorsunuz. Vatandaşla mal sahibiyle kiracıyı karşı karşıya getiriyorsunuz. Yüzlerce binlerce insanımızın ölmesine sebep oluyorsunuz.
Davalık.
%25 kiralarda sabitleme yapıyorsunuz. Sonra biraz önceki bölümde söyledim. Bugün dava açsanız malınız var. 30 yıl çalışmışsınız. Bir mülk elde etmişsiniz. İkinci bir geliriniz olsun diye kiraya veriyorsunuz. Kiracınız bir okulunuzun müdürü bugün enflasyonla birlikte 60-70 bin lira maaş alıyor. 2 bin liraya oturuyor Kayaşehir'de. Dava açıyorsunuz, bilirkişiye gidiyor. Geçen hafta biz bilirkişi birisiyle buradaydık. Hakimlere, savcılara de haksızlık etmeyelim demişti ama ihtisas mahkemeleri her şeyi bilirkişilere sevk ediyor. Dava bitiyor.
Öğrencisi olan ahlakı öğrettiği avukat öğrencisi, hocam diyor istinafa taşıyalım diyor. Siz de 2 sene daha oturursunuz diyor. Enflasyon oranı diyor 2000 lira, 14 bin lira bile bilir kişi.
Yaşanmış bir şeyden bahsediyorum.
Bakın ben toplumun içerisinden geliyorum.
Keşke her siyasetçi sizin gibi sokakta görsek.
Yani 14 bin lira kirasını alamıyor mülk sahibi ve onu yetiştiren öğretmeni ne avukat öğreticisi ahlaksızlığı öğretiyor. Diyor ki istinafa taşıyalım diyor. 2 yılda böyle oturursunuz. Bugün avukatlar mal sahiplerinin dava dilekçelerini almıyorlar Mustafa Bey. Kiracıların dilek vekaletlerini alıyorlar. Diyor ki kiraya eğer bana diyor kiracı vekaleti verirsen diyor çıkmama üzerine ben seni diyor 2 yıl daha burada oturturum. Şimdi sen TÜİK olarak %60 enflasyon açıklıyorsun.
O güncellendi biliyorsunuz bu yıl. Hı-hı.
%65 oldu diyelim.
Evet.
%110, %120 bakın şey var. Enak enflasyon, gerçek enflasyon var ya. Şu çikolatalı gofret nasıl oluyor da 3 farklı markette %10, %20 farkla satılabiliyor? Ondan sonra çıkıyor İstanbul'un Güngören Belediye Başkanı, Afrikalı seyyar satıcılık yapan kişinin yanında bir tane kameraman almış. Bak demek ki 5 geçti ki sen burada seyyar korsan tezgah açtın, satış yapıyorsun diye gülerek bunu TikTok'ta paylaşıyor. Biz şimdi Dilan Polat'a kızıyoruz ama ülkede devleti yöneten Güngören Belediye Başkanı yasa dışı bir şekilde para kazanan bir seyyar satıcı ki bu Afrikalı yanına geliyor. Bak 5'i geçmiş saat, ondan dolayı sen burada bunları satabiliyorsun. Zabıta da bırakmış gitmiş deyip gülüp bunu paylaşıyor.
Yani kanunu delmek komik bir şeymiş gibi.
Yani bunu Dilan Polat'la Engin Polat'a çok görmemek gerekiyor.
Doğru.
Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum.
Ama şu vurguyu yaptınız efendim, ben bunu açmanızı isteyeceğim. Mustafa Bey'e de soracağım.
Bakın
Hayır, bunu geldi iyi oldu. Elimizde tutalım, gözümüzde görelim ki.
gıda enflasyonu Bağcılar'da 20 lira, Güneşli'ye çıkıyorsunuz 40 lira, Yeni Bosna'ya gidiyorsunuz 50 lira, Bakırköy'e gidiyorsunuz 60 lira.
Şimdi ha orada.
Şu üzüm Yeşilköy pazarında çarşamba günü 65 liraydı. Bugün Bağcılar civarında 35 liraydı. Beşiktaş'a gidin 100 lira. Şimdi aynı üzüm, aynı üzüm, aynı aroması aynı bölgeden geliyor.
Tamam, ben sorumu sorayım. Ben sorumu.
Ama bakıyorsunuz dış güçlere bağlanıyor. Ben geçen hafta size buradan bir çağrı yaptım. Yine yapmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan lütfen Tarım Kredi Kooperatifine geçen yıl gittiğinde sepeti doldurduğu aynı şeyleri 1000 lira ödemişti. Bu sene kaç para ödeyeceğini bize lütfen örnek bir davranış yaparak göstersin. İnsanların gerçekten sorunu can alıcı, can yakıcı konusu ki konuşmamız gereken, ön planda tutmamız gereken öncelikle toplumsal çürüme, aynı zamanda ekonomik kriz ve Tenceredeki ateş.
Ama hep iç içe, hep iç içe ama maalesef iç içe, iç içe. Ekonomi.
Bakın, enflasyon Ankara'nın meselesidir. Enflasyon Adalet ve Kalkınma Partisi'nin meselesidir. Enflasyon Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın meselesidir. Bize vaatlerde bulundu toplum olarak. Toplumu 20 bin, 30 bin dolarlarda gayri safi milli hasılaya getireceğim dedi. Günün sonunda 8 bin dolarlarda gayri safi milli hasılası olan bakkal bakkal pazarda tezgah tezgah gezen, çıkma diye tabir edilen ürünleri toplayan bir vatandaş kitlemiz oldu. Ben 25-30 tane ülke gezmiş Mustafa Böğürcü olarak zaman zaman şey gördüm 4-5 sene önce.
Çürüğünü alan.
Ya marketlerden alışveriş yaparken Mustafa Bey Avrupa'da, yani dünyayı tanımak ve kendi payıma düşen haklarımı kullanma anlamında dünyayı da gezdim. Bir tane domatesle, bir tane patatesle, bir tane soğanla, yarım karpuzla çıkanları gördüm. Tuhafıma giderdi. Bizim ülkemizde derdim böyle şeyler olmaz.